GALATASARAY'da Fatih Terim dönemi resmen sona erdi. Sarı Kırmızılı Kulüp ayrılığı kamuoyuyla paylaştı. Süper Lig'de üst üste aldığı kötü sonuçlar sonrası ayrılığı gündeme gelen Fatih Terim'le ilgili karar açıklandı. Kulübün resmi internet sitesinden Başkan Burak Elmas tarafından yapılan açıklamada Fatih Terim'e teşekkür edilerek yolların ayrıldığı paylaşıldı. Kulüpten yapılan açıklamada seçim döneminin hemen ardından henüz mazbatamızı almadan yaptığım çağrıyla sözleşmesinin içeriğini dahi sorgulamadan Galatasaraylılık duruşuyla göreve koşan, kulübümüzün geleceği için yönetim olarak inandığımız futbol stratejisinin başarısı adına taşın altına bizimle birlikte elini koyan 7446 sicil numaralı divan kurulu üyemiz sevgili Fatih Terim hocamızla karşılıklı olarak kararlaştırdığımız üzere kendisi hali hazırda yürütmekte olduğu teknik direktörlük görevine bugün itibarıyla devam etmeyecektir. Fatih hocamıza geçmişten bugüne yapmış olduğu büyük hizmetleri için başta yönetimimiz olmak üzere temsil etmekte olduğumuz Galatasaray Spor Kulübü ve camiamız adına teşekkür ederiz ifadelerine yer verildi.